Bugün sizlere 1948'den 1994'e kadar Kuzey Kore'nin kurucusu ve ilk lideri olan Kim Il-sung'un torunu olan Kim Jong-un'dan bahsedeceğiz. Dünyanın en genç hükümet başkanlarından biri olan Kim Jong-un, füze sistemleri ve fırlattığı füzelerle koronavirüs salgını sırasındaki yeni denemeleri gibi çeşitli konular ve iddialarla gündeme gelmişti. Ve hala da gündemde kalmayı da başarmakta. Çeşitli iddialarla gündeme gelen bu genç başkan hakkında şu anda sosyal mecralardaysa Kim Jong-un öldü mü haberleri dolaşmakta. Bu videomuzda ise sizlere sosyal medyada dolaşan bu haberlere tüm doğruluğuyla değineceğiz. Öldüğü hakkında söylentiler yayılan Kim Jong-un, 2009 hastane raporlarına göre ise şeker hastalığına ve hipertansiyona sahip. Bu tabii ki o senelerde öne sürülen iddialar arasında. Kim Jong-un hakkında yakın bir tarih olan 2014 senesinde de 6 hafta boyunca halk önüne çıkmaması ise Kim Jong-un'un rahatsız edici bir fiziksel durumdan şikayetçi olduğunu ortaya çıkarmıştı. Seneler 2020'yi yani günümüzü gösterdiğinde ise bir grup Çinli doktorun Kuzey Kore'ye gittiğini ve Kim Jong-un'un 12 Nisan'da kardiyovasküler bir operasyon geçirdiği ve durumun iyileşme sürecinde olduğu yönünde çeşitli haberler çıktı ve bu haberler de gündeme bomba gibi düşmüştü. Bunun üzerine bu konuda Japonlarsa Kim Jong-un'un bir kalp ameliyatı sırasında bitkisel hayata girdiğini iddia ettiler. Japonların bu iddiası konuşulurken Hong Kong'daki bir televizyon kanalı yayında Kim Jong-un'un yaşadığı kalp sorunu nedeniyle hayatını kaybettiğini öne sürdü. Daha sonra bu sosyal mecralardaki hayatını kaybetti iddiaları da tamamen güçlenmeye başladı. Yetkili bir kişi tarafından bu haberlerin doğrulanmaması üzerine ise 3 gün sonra Kuzey Kore kurucu lideri olan Kim Il-sung'un doğum günü kutlaması dahil daha birçok önemli etkinliklere Kim Jong-un katılmadı ve bu iddialar daha fazla alevlendi. Yine aynı şekilde Kim Jong-un'un cansız bedeninin cam bir tabut içerisinde yayınlanan bu fotoğrafı da sosyal medyada kısa sürede viral oldu. Ancak daha sonra birçok kaynaktaysa bu fotoğrafın Kim Jong-un'un babasının cenaze törenine ait olduğu ve Photoshop'la Kim Jong-un'un yüzünün eklendiği yazılmıştı. ABD ve Çin, Kuzey Kore Başkanı Kim Jong-un'un geçirdiği ameliyat sonrasında bitkisel hayatta olduğu ya da hasta olduğu ve hatta hatta öldüğü iddialarının gerçeği yansıtıp yansıtmadığını araştırmaya devam etmekte.
Amerikan Başkanı Donald Trump bir basın toplantısında bu iddialara ilişkin "Bu konuda bir fikrim var ama size şu an söyleyemem. Onun iyi olmasını diliyorum. Kim, cumartesi günü bir açıklama yapmadı. Belli ki yapamadı. Çok da uzak olmayan bir gelecekte Kim'den bir haber alabiliriz" açıklaması yapmıştır. Amerika'nın Güney Carolina senatörü ise bu iddialara yanıt olarak ülkedeki sessizliğe işaret ederek ölmemiş veya iş göremez hale gelmemişse buna şoke olurum şeklinde bir açıklamada bulunmuş. Aynı şekilde Kuzey Kore basını da bu iddialar karşısında Kim Jong-un tarafından yazıldığı iddia edilen ve bir tatil beldesi inşaatı hakkında kaleme alınan bir mektup yayınlamıştır. Güney Afrika Başkanı Cyril Ramaphosa, Kim Jong-un'un kendisine bir mesaj gönderdiğini söyleyerek hayatta olduğunu kanıtlamaya çalışmıştır. Bu konu hakkında ise Güney Kore Birleşme Bakanı ise Kim'in önemli etkinliklere katılamamasının nedenini Covid-19 endişesi olabileceğini hatırlatmış. Aynı şekilde Güney Kore Devlet Başkanı Moon Jae de Kim Jong-un'un hayatta ve sağlıklı olduğunu açıklamış. Bu söylentilerden sonra ise İngiliz medyası Kim Jong-un'un hayatını kaybettiğini ve bunun üzerine de Kim Il-sung meydanında bir takım hazırlıklar yapıldığını ve inşaat faaliyetlerinin sürdüğünü öne sürmüşler. Ama yine de Kim Jong-un'un cam tabut içerisinde viral olan bu fotoğrafı hakkında sahte olduğu ve Photoshop yapıldığı iddia edilmekte. Peki sizce bu fotoğraf sahte mi? Gerçekten Kim Jong-un öldü mü yoksa 2014'te iddia edilen yaşadığı çeşitli rahatsızlıkları yeniden yaşıyor ve Kim Jong-un'un 6 hafta sonrasında tekrardan ortaya çıkacak mı? Yoksa iddia edildiği gibi genç lider Covid-19 nedeniyle mi gün yüzüne çıkamıyor? Siz bu iddialar hakkında neler düşünüyorsunuz? Tüm görüşlerinizi bize yorumlar kısmından yazabilirsiniz.